Bu kadar insan güveniyorsa bir şey vardır dedik.
Kripto para borsası Thodex'te hesabı olanlar aldıkları haberle şoke oldu. Ne hesaplarına ulaşabildiler ne de yatırdıkları paranın izini bulabildiler. Bazıları önce şirkete, sonra savcılığa koştu. Mağdurlara göre şirket yaşanacakların sinyalini önceden verdi. Ancak para kazanma ümidi ağır bastı.
İnsanın e, nefsi durmuyor. Belli bir noktaya geldi param, belli bir tavan yaptı. Çık kardeşim. Biz de çıkmıyoruz. Yani diyoruz ki gel bela gel. Cuma günü bunlara iki bin T L attım, parayı şak diye aldı. Ama para çekmek istemedim. Neden? Çünkü e, coinler tavan yapmıştı, inmeye başladı. İnince parayı niye para çekesin ki?
Mağdurlar şirketin son bir hafta içinde yaptığı kampanyalara kandı. Ucuza alıp pahalıya satma fırsatı birçok kişiyi cezbetti. Thodex kripto para borsasına bu nedenle binlerce yeni üye katıldı.
Perşembe gece yarısı yüzde on, Cuma sabahı yüzde on bir, Cuma öğlen yüzde on yedi, Cuma akşamı yüzde yirmilere varan farklar oluştu. Bu ne demek? Herkes Cuma'ya kadar kademeli olarak bu farkı arttırdılar ve insanlar bunu görerek sürekli kendi yani hesaplarından, Türk lirası hesaplarından Thodex'e para aktardı. Bu aktarılan paraları Cuma akşamına kadar topladılar, topladılar, topladılar. Cuma akşamı Türk lirası çekimi bitti. Zaten ondan sonrası e, hiçbir şekilde iletişim yok. Bakım çalışması, e, teknik arıza, ortak alıyoruz, elveda.
Şimdi mağdurlar kaybettikleri parayı geri almanın yollarını arıyor.
Burada da ben daha önce bu işlemleri yaptım. Sorun da yaşamadım. Yani eski kullanıcıyım ben. Benim şahsım çok az ama benim dayımın oğlu bir yüz seksen bin T L'lik bir bakiyesi var.